Kremanızı ocağa koyun, arada bir karıştırarak kaynamaya bırakın. Kaynayan kremayı ocaktan alın ve içinde çikolatalarınızı güzel bir şekilde eritin. Ben aynı gün kullanacağım için sığ bir kaba alıp buzdolabında on on beş dakikada bir karıştırarak soğuttum. Normal şartlarda ganaj hiçbir şekilde buzdolabına girmez. İdeal olanı bir gün önceden yapıp bir gece boyunca oda sıcaklığında saklamaktır. Yumurtaların aklarını ve sarılarını ayırın. Aklarını şekerin yaklaşık dörtte üçüyle bir merenk kıvamına gelene kadar çırpın. Yumurta sarılarıyla kalan şekeri bir iki dakika sadece elinizdeki bir çırpma teliyle hafifçe karıştırarak çırpmanız yeterli. Şekerlerin erimeye yüz tutması bizim için yeterli. Arkasından su ve sıvı yağı ve kuru malzemeleri ilave ederek bir bulamaç haline getirin. Çok katı, parça parça sert bir halde olmayan ama sağlam bir merenge ihtiyacımız var. Şimdi önemli kısım bu merengin diğer malzemeyle fold edilmesi. Doğru hareketleri mümkün olduğu kadar hızlı fakat acele etmeden yapmanızı önereceğim. Her şeyin homojen bir şekilde karıştığını gördükten sonra da lütfen daha fazla karıştırmaya devam etmeyin. Bir noktada ikna olup karıştırmayı bırakmanız gerekiyor. Bu köpüklü, kabarık hal muhafaza edilmeli. Ölçü standart bir ankastre fırın tepsisi için ideal. Tepsiye yayarken de küçük küçük ve sık hareketler yapmaktansa mümkün olduğu kadar büyük, e, ve, e, az hareketle tepsiye yaymaya gayret edin. yüz doksan derecede yedi sekiz dakika yüksek sıcaklıkta kısa sürede pişirirseniz genellikle şikayet konusu olan yumurta kokusundan da kurtulmuş olursunuz. Rulo haline getirerek saklamanız gerekmiyor. Üzerine bir bez örterek soğumasını beklemeniz yeterli. Kestaneleri, ki ben kırık kestane kullandım, şurubuyla beraber ve de çok az likör ilavesi yaptım. Rondoda püre kıvamına gelene kadar çekeceğiz. Eğer kestanelerin şurubu bunun için yeterli değilse, ki bana da yetmedi, ekstradan elli gram su, elli gram şekeri kaynatarak bir şurup hazırladım ve de kestaneye ilave ettim. Soğuttuğum ganajımı ve kestane püremi birer sıkma torbasına alarak kullandım.
Rulo pandispanyamın ilk önce şöyle bir kağıttan kurtardım. Arkasından da sabah içtiğim ve bir miktarı kalmış olan bir kahveyi biraz şekerlendirip ıslatmak için kullandım. Bu pastada kahve ıslatmak için çok yakışıyor. Tavsiye ederim. Ve de videoda gördüğünüz şekilde şeritler halinde ganajı ve kestane püresini sıktım. Yarım kilo kestane püresinin hepsini kullandım. Ganajın da bir kısmını bıraktım ki üstündeki sıvamasını yapmak için. Fakat yine de yaklaşık, e, böyle bir küçük kasecik ganajım arttı. Onu da belki sıcak çikolata falan yapmak için kullanabilirsiniz. Alttaki kağıttan da destek alarak mümkün olduğu kadar sıkı bir şekilde rulonuzu videoda gördüğünüz şekilde sarın ve de sıkıştırın. Yağlı kağıt üstünde kalacak ve de sıkı bir strece de sararak bir gece boyunca buzdolabında bekletmenizi öneriyorum. Çikolata süsü için de yeterli miktarda çikolatayı arzu ederseniz normal eritirip de kullanabilirsiniz veya temperleyerek de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi incecik bir, e, oklavamsı bir çubuğa sardım ve de iyice soğuyana kadar en az yarım saat buzdolabında beklemesi gerekiyor. Ve de videoda gördüğünüz şekilde de süslemesini yaptım. Eğer üstündeki çikolataları yapmak istemezseniz sadece ganajı sürerek ve soğuk pastanın üstünde ganajın soğuyup hafifçe sertleşmesini bekleyerek, e, çatalınızla veya bıçağınızla izler yaparak da bir kütük deseni oluşturabilirsiniz. Eğer çikolataları kullanacaksanız ganajın pastanın üstünde çok da fazla soğumasına müsaade etmeden yapıştırma işlemlerini yapmanız gerekiyor. Üzerine isterseniz kakao, isterseniz de çok minik bir pudra şekeri, e, eleyerek süsünü yapabilirsiniz. Bahçemdeki biberiyeden ben de küçük bir süs yaptım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Tavsiye ederim.